Fiyat biraz aşırı ama biraz daha aşağı olabilirdi. Ee, sa sakal, sa saçı haftada iki defa oluyoruz da sakalı haftada bir oluyorduk. Artık ayda bir kere şey olmak gerekecek herhalde bundan sonra. Yani ama şu anda yapacağımız rakam sadece saç tıraşına böyle odamızın da kayıtlı e, şey verdiğine göre, bilgi verdiğine göre 70 TL 80 TL arası. Tabii bazı durumlarda daha fazla çıktıkları da oluyor. 100 120 saç sakal tıraşlarına falan. Ya biz de biraz bir geçiş sürecimizde biraz fiyatta artırım yapacağız. Çelişkili şeyler söyleyenler var. Çok pahalı. Şudur budur. Ya tabii ki 5500 asgari ücretten bakılarak da hani biz yine iyi görüyorduk böyle 60-70 ama inan ki bizleri de artık kurtarmamaya başladı. Yani normal bir berber bir asgari ücretle geçinmiyor. Doğru. Ama aldığımız fiyat eski tarife göre alırsak biz de bu sefer asgari ücretin altında kalmış olacağız. Bir kalfa çalışanlar olarak da. E, mecburiyetten biz de artırmak zorundayız yani. Öyle söyleyeyim.